Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve kuzenimle beraber Tower of Hell oynayacağız. Yani onun bir benzerini oynayacağız. Tower of Hell değil ama bir benzerini oynayacağız ona. Bu da Tower of Hell kadar zor değil mi?
Aynen.
Biz bu oyunu sadece 4 kere 5 kere mi bitirdik?
Aha süre bitti.
Evet, başlıyoruz. Aha. Ben bu oyunu birkaç defa oynamıştım arkadaşlar ve sadece 4-5 kere bitirdim oyunu. Yani oyun o kadar zor bir oyun. Mesela ben şimdi aşağı düştüm.
Aha zıplama oldu.
Aa! Allah razı olsun.
Aşağı düştü.
Çok seviyor. Arkadaşlar bir keresinde tam böyle kapıyı gördüm. Parayı alacaktım ki süre bitti.
Neyse.
Az daha sinirden kuzenimin kafasına fırlatacaktım. Bakayım. Ha, o taktiği ben de biliyorum. Arkadaşlar o hani benim demin geçtiğim yer var ya, duvarlı yer. Oradan şey zıplama gücüyle şey atlıyor oradan direkt çakal.
İşte geliyor özel harekat.
Göklerde kartal gibiydi.
Şimdi var ya, düşeceğim diye korkudan altıma yapacağım.
Ya ya.
İnşallah bitirebilirim bu oyunu. Bir kere daha. Çünkü arkadaşlar oyunu bitirmek imkansız ötesi gibi bir şey. Ama ben bir keresinde bitirdim. Yani eğer çok iyi parkurcuysanız saniyeler içinde bitirebilirsiniz bu oyunu. Ama eğer yani çok böyle parkurlarda hiç iyi değilseniz bu oyunu anca bir merdiveni bile çıkamazsınız.
Gözüm gibi.
<laughs> Evet. Hayır. Tamam. Demin az daha Allah'ıma kavuşuyordum yapışmış ki. Ne? Bir dakika.
Şunlara bak.
Evet. Devam ediyorum. Aa! Ya! Aşağı düştüm.
Bak elinde şeyin arkasındaydı gördüm.
Öldüm. Felek ya. Ağlayacağım şimdi. Lila yerdeydim Efe. Lila yerdeydim.
Gördün mü?
Tekrar aşağıdaki moruna düştüm. Sonra da öldüm o morda. Dikkatim dağıldı. Bu oyun işte böyle sinir bozucu arkadaşlar.
Vallahi oraya da ne koydun? Bana bakın bir.
Arkadaşlar <laughs> arkadan ses falan gelirse özür dilerim. Çünkü evde bayağı bir kişiyiz bugün. Ha?
4 kişi.
4 kişiyiz işte ama bayağı bir ses geliyor. Aa!
Neyse teyzemle annem var. Normal.
Aa, ne öldüm.
Beğenmiş.
Mükemmel. Bir dahaki eve kalkan alsam mı diye düşünüyorum ama sadece 500 liram var. Eğer yani kalkana 500 lira verirsem 0 liram kalıyor.
Bitirdim.
Ne? Vay kelek oğlu. Evet.
Hayır almayın lütfen almayın. Bitirmem lazım.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Kaç liram var?
800.
800 mü?
Hı hı.
Benim param bu. 200 lira verdi değil mi? Ama bana bitirmeyeceğim ya.
Normalde benim 900 liram olması lazımdı aslında.
Acaba oyunun son vaktilerine kalır diye mi verdi o kadar?
Aa bunu zıplama yoktu doğru ya.
Bismillah.
Yan kafa gidiyor.
İnsanı zıplamayı alıştırıyorlar. Sonra zıplama almıyorlar. İnsanlar bitiremiyorlar şöyle. Oha, biri turuncu yere geçmiş. Bunlar abi ne ya? Hop ya! Neredesin sen? Ben gri yerdeyim.
Ben aşağıdayım.
Okay. Ya alacağım şimdi.
Aa yüksek zıpladım.
Yüksek zıplama mı aldılar?
Evet.
Yüksek zıplama 150 liraydı değil mi?
Hı hı.
Oha, biri mor yerde. Tamam geçtim. Aa, bir dakika, orada niye zıplamadı benim karakter? Orada bak zıplasaydı. Ben yanlışlıkla zıplama tuşunun her yerine basıyorum. Öyle de saymıyor. Zıplama tuşunun yerini bir ezberleyemedim arkadaşlar. Yardım edin. Bak. Bak. Zıplama tuşucum bak, lütfen zıplayabilir misin? Sinir krizi geçireceğim yoksa senin sayende. Ne? Geç. Alacağım şimdi. Bu tuşun nesi var? Efe Allah versin.
Neden?
Mor yerdesin şu anda. Ben gri yerdeyim.
Ben de gri yerde.
Bakayım.
Aşağı düştüm.
<laughs>
Nazar değdi dedim diye öyle.
Kaldırıyor bak.
VS atalım diyeceğim ama henüz bu oyunu daha çok alışamadık.
He?
Aha, aşağı düştüm. Bu tuşta zıplamama gibi sorun var. Benim sorunum değil.
Kapalı bulacak mı? Neden? Çingeneler.
Evet. Devam ki. Aa, yine zıplamıyor. Anlayacağım şimdi. Ya, hadi zıpla artık. Şu tuşun zıplamama gibi bir sorunu var.
Cingen teyze.
Aa, tamam. Geçebilirim.
Cingen deyince aklıma Emir geldi.
Geçebilirim. Bu benim için büyük bir başarı. Geçebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, hayır. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım. Arkadaşlar siz bu oyuna girmeyin yoksa sinir hastası olursunuz. Biz yavaştan olmaya başladık.
Bizden diye ben vardım hani dünyada. Pembe bulutlarda.
Geç. Aa, öldüm. Artı süre niye aldınız ya? Bitti şu parkur. Efe artı süre almışlar. Mutlu musun?
Hayır.
He?
Daha iyi.
Efeciğim.
Ne?
Parkur zor bir parkur geldi.
Gelsene.
Bırakalım da bitirsin.
Aşağı. Hep de orada düşüyor.
Ah. Ah. Daha biriye bas daha. Ben şurada. Ah. Aa. Ne haber?
Bak.
Ne haber koçum? Aa. <laughs> Sana koçum derken ben de koçum.
Aha kaldırdım. Bana deme ki. Biz içinde bağırıyor. Nasıl kız?
<clears throat>
Nasıl kız?
Ya bak bir şurayı bir geçemiyorum. Orada bak bir zıplamama gibi bir sorun yaşıyor. Bak Efe çok ileri doğru zıplarsam şey yapıyor.
Benimle senin normalde olduğu da Ben düşüyordum.
Ölüyorum. Eğer düşüyorum işte ben de.
Ha namaz görüyor oğlum.
Bize de dua edin. Şimdi iyice küfür edilsin dua yeri mi?
Ya.
Bir kişi bitirmiş.
E? O zaten el kırmızı gibi bir şey ya. Ben onu çözemedim. O zaten oyuna başladığımızda turuncu yerdeydi.
Abla, eniştem hani kulaklık almıştı ya.
Abi
Kullanıyor mu? Hı?
Arkadaşlar ben bu sürenin bitmesini bekleyeceğim.
Niye aldı? İyi de kullanmıyor. Orada. Hı. Nerede? Burada mı? Bakayım nasıl bir şey.
annem kulaklık kaçırdı.
<laughs> Efe baksana bana bir.
<laughs>
Ha, ana bu mu?
Oo.
Samsung'un.
Çok mükemmelim değil mi arkadaşlar?
Abla 1,5 milyar mı verdi?
Korkuyorum.
Efe aşağı atma, süre bitiyor.
Abi
The morning.
çünkü bitiremeyeceğim. Öldüm. Tam da şuradaydı.
Şeyli sandım lan. Şu alta uzun olanlar var ya altın tarzı.
Efe en sevdiğimiz bir yer geldi.
Abi alışamadım.
Uzun olanlar var ya böyle kuaför iPhone.
En sevdiğimiz yer.
O daha güzel duruyor.
En sevdiğimiz.
Seni bilmem ama ben <laughs> seviyorum. Kolay çünkü burası.
Ne?
Bacım burada bir Bella kuaför varmış.
Kolay çünkü. Yüksek zıplama.
Böyle ucuza yapıyorlarmış. Bir bakalım. Ne kuaför?
Ay kim alıyorsa elini ayağını öpeyim yani.
Bella. Duymadım öyle bir kuaför.
Ama ayağını öpmeyeyim.
Var.
Ayağı pis.
Levent Hastane oradaymış.
<laughs> Çok zekisin.
Hastane.
Aynen.
Hayır. Aa, Instagram'dan takip ediyorum. He? Murat zaten kuaför konusunda en uzmanı buradaki Gökhan.
Ah,
Dükkan bile burada boyatmıyor. Bacım hayır ya, Instagram'da gördüm yazıyor. Kampanya yapmışlar. Ondan orada.
Abi delireceğim. Ne olur oradan delireceğim.
delirteceksin evet.
Güzel 100 lira aldığında.
Bir de 150 lan burada saç kesimine alıyorlar 100 lira.
Ya zaten 150 304 numarası da.
Heh. Ne?
Yani
Kampanyalara soruyorum 250 diyor.
Bir dakika.
Şey, 350 değil, 1,5 milyara diyor.
Şu an çok heyecanlı.
Neyin patladı bilmem neyine falan ona filanına.
Ay.
40 dereceye geçiyorlar.
Ne?
Burası ne zararı var ona?
Aa! Daha buraya bassa.
Benim yanıma düştü.
Aha bu araba yesek ne olur yemeğimizi? Hiç zor oluyor çekmek.
Oyunda oraya diye biri var. Ya, 16 XP.
Yani abla kız. Ayaklarınıza dikkat edin.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.